Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Benim güzellik salonuna bebekleri süsleyeceğiz. Gördüğünüz gibi kardeşim göstermiyor, bu da ben de bebek.
Ne kadar güzel bebekleriniz var.
O zaman başlayalım mı?
Önce şöyle güzellik merkezine bir bakayım, neler var neler yok. Nasıl bir hazırlık yapmışsınız? Ay inanmıyorum. Ne ararsam var burada. Şu an gerçekten çok merak ediyorum kızlar.
O zaman başlıyoruz.
Önce ne yapacaksınız?
Saçını boyayacağız.
Boyayacağız mı?
Ay, yıkacağız.
Mis gibi koku geliyor. Bandır bandır anneciğim suyun içine. O, oy ne yapıyorsun sen bana? Ne yapıyorsun sen bana? Ay başım dönüyor benim, başım dönüyor Sadem Hanım, Sadem Hanım. Ne yapıyorsun bana? Oh güzelce yedir anneciğim, yedir anneciğim.
Tamam anne.
O Ilgın da çok güzel yapmış, iyice kafasını içine sokmuş. Saçlar mis gibi yumuşacık oluyor. Arkadaşlar bu müşteriler çok şanslı.
Ama böyle yap daha yavaş yıkarsın bence.
Müşterilerimizin adı ne kızlar?
Sudan benimki. Benimki de Elif.
Ilgın, senin bebeğin adı Elif mi? Ay ikinizin de bebekleri ne kadar güzel. Yedirin yedirin iyice mis gibi koksun. Ay ne zamandır bu kızlar makyaj, ay saçlarını yıkamıyorlarmış, çok kirletmişler. Güzel bir bakım yapın saçlarına.
Elif abi ya bir çiğneştik. O mahalleki çocuklar çiğnetti saçımızı. Tüm döktüler.
Ne kadar yaramaz çocuklarmış onlar öyle. Başka ne yaptılar senin saçına?
Döktüler.
Su döktüler.
Üstümü de.
Ne kadar yaramaz çocuklarmış onlar öyle. Ama merak etme, bu güzellik merkezinde çok güzel olacaksınız. Oh, Dalin'den de aldı. Daha yumuşak olsun diye mi yapıyorsunuz?
Hı hı.
Güzelce saçlara bakım yapalım yapalım.
Tam gelmemiş benimkine.
Bebeklerinizin saçları çok güzel olacak. Şimdiden ben bunu fark ediyorum çünkü kokusu ta bana kadar geldi. O köpürdü. Ilgın saçları iyice köpürttü. Şimdi güzelce yıkacak. Yüzü bile parladı Ilgın'ın bebeğinin.
Ne?
Hayır. Köpürmedi benimki.
Çok köpürmeye bence gerek yok aslında.
Ama arkadaşımınki köpürdü. Benimki tam gelmedi.
Zaten sularınızın içine yumuşatıcı da koyduğumuz için saçları yumuşacık olacak. Zaten mis gibi de kokuyor. Şimdiden tertemiz oldu bebeklerinizin saçları. Oh, güzelce havluya saralım Sadem.
Anne. Anne.
Ay gözüme su kaçtı, gözüme su kaçtı. Gözüm yanıyor, çabucak kurular mısın biraz Sadem? Geçti. Lütfen biraz dikkat eder misin?
Tamam. Sen iş mi istiyorsun?
Saçımı, saçımı iyice benim suya sokar mısın?
İyice mi?
Sok, güzelce yıka saçlarımı, yıka saçlarımı. Oo, başımı bandırdı benim, içine soktu iyice ya. Banyo mu yapıyorum ben burada?
Evet. Evet, ben yapıyorsunuz burada. Sonra ben bunu saçımı bağlayacağım.
<laughs> Ilgın her yere su döktüğü için ablası ona yardım ediyor. Bakar mısınız bebek ne hale geldi? Gözüne su kaçırıyorsun Ilgın. Bir daha sana gelmeyecek Elif, ben sana söyleyeyim.
Gelecek. Bana gelecekler mi?
Gelmeyecek. Kesinlikle gelecekler bence.
Bu böyle seviyor da abim.
Kimse o şekilde sevmez ki, gözüne köpük kaçtı resmen.
Bu da ama bu böyle seviyor.
Hı, Sadem şimdi saç spreyini de sıkıyor bebeğine.
Sadece bu böyle.
Arkadaşlar bakar mısınız? Önce istersen kurulasaydın Sadem saçlarını.
Hayır, e, suya sıkıyorum. Mis gibi kussun diye, yumuşak yapsın diye. Suya sıkıyorum.
Bakabilir miyim nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar bakar mısınız Sadem nasıl yıkıyor bebeğinin saçlarını?
Hı.
Ilgın sen ne yapıyorsun?
Sıkıyoruz.
Bakabilir miyim?
Buna sıktım. Deli. O ne ya? Parfüm.
Evet. Eminim bir daha Elif sana gelmeyecek. Burada daha bekleyen müşteriler bile var.
Aa, onun yüzü boyalı. Onu mu yıkayacağım ben?
Onlar da saç kesim istiyorlar. Yıkama istiyorlar.
Ama bak bunun yüzündeki boyalar aralar çıkmadı. Bu da
Niloya.
öbürü.
Ay düştü.
Otursun yerine. <laughs> Ben bunun ikisini yapacağım.
İkisini birlikte yapamazsın. Hepsi sırayla.
Güzellik merkezinde neler var? Şöyle bir bakalım. Çok merak ediyorum. Oo, ne kadar güzel. Oo, şurada tırnak mı gördüm? İnanmıyorum arkadaşlar. Tırnak bile var burada. Bu...
Ağzını su takmış. Oha. Oha, bunu nasıl becerdin be? <laughs> Çünkü daha güzel olsun diye düzgün içine
Arkadaşlar dur.
Oy.
Geliyorum.
Çıkartma saati gelmiş mi acaba? Benimki geldi.
Bence geldi.
Saat kaçta çıkartıyorduk?
Bence artık havluya saralım kızlar.
Saat dokuzda çıkartıyorduk. dokuz mu?
Oldu. Evet evet, saat dokuz oldu. Evet, dokuz oldu.
Valla.
Evet, artık çıkarmanız gerekiyor.
Tamam, o zaman çıkartalım.
Akşam davetiye varmış. Oraya yetişmesi gerekiyormuş. Biraz hızlı yapar mısınız? Daha saçlar daha yeni yıkandı.
Tamam.
Oh, yavaş yavaş kurut Sadem. Bebeğinin saçlarını oh güzelce havluya.
Sonra ben geliyorum.
Şimdi oturtturalım bebeklerinizi. Ilgın, sen de bebeğini oturttur lütfen.
Tamam. Sen ben geliyorum. Tavuğun üstüne oturuyorum. Hı?
Birazcık Sudem'e yaklaştırabilirsin Ilgın bebeğini. Az daha arkaya alır mısın? Çok önde kaldı.
Söyle benimki.
Evet, seninkinin yanına diyorum zaten. Saçlarını kurutur musunuz Sadem Hanım, yoksa müşteriniz gidecek. Ilgın, bakabilir miyim neler yapıyorsun?
Evet, çok ciddi oldu.
Hayır, çok güzel oldu.
Bak.
Sadem Hanım, bebeğinizin saçlarını kurutur musunuz lütfen?
Düzelsene.
Ben düzelteyim. Oh, burayı düzeltelim anneciğim. Düzelttim bir tane.
Nokta.
Oo, bebek düştü. İnanmıyorum. Lütfen dikkat eder misiniz? Ay, ellerinizi ağzınıza soktuktan sonra lütfen benim saçlarımı ellemeyin.
Hı hı. Bu peynirli mi acılı mı acı? Acılı mı?
Zzzz. Zzzz.
Hadi.